Forina'nın hayatı, sessizliğin yankılandığı, acının derin izler bıraktığı bir yolculuktu. Her sabah, içindeki kırık aynalara bakar gibi geçmişin gölgelerine bakardı. O her zaman zamanın tüm yaraları iyileştirdiğine inanmıştı ama bazı yaralar kalbin derinliklerinde yaşamaya devam ederdi. Onları sarmak mümkün değildi, sadece onlarla birlikte yaşamayı öğrenmek gerekiyordu. Ariel duvarı da böyleydi. Görünmez ama hissedilen bir duvar, anılardan, kaybolmuş umutlardan ve yarım kalmış sözlerden örülmüştü. O duvarın ardında, Forina'nın geçmişi gömülüydü. Bazen gülümserdi, bazen sessizce ağlardı. Kendine sorular sorardı ama cevaplar hep gecikirdi. Sanki zaman bile bazı gerçekleri saklamak isterdi. Bir gün hayatına Nefyos girdi. Sessizliğiyle konuşan, gözleriyle geçmişin ağırlığını taşıyan bir adamdı. Forina'ya, acıyı yok edemezsin ama onunla yaşamayı öğrenebilirsin, demişti. Bu cümle, Forina'nın kalbinde bir dönüm noktası oldu. O andan sonra, kaçmak yerine anlamayı seçti. Acının içindeki anlamı, sevginin içindeki gücü fark etti. Zaman geçti, rüzgar yön değiştirdi ve Lorinda adında bir kadın hayatına dahil oldu. Lorinda da kendi yaralarının esiriydi. Ama o, Forina'ya farklı bir gözle bakmayı öğretti. Ariel duvarı sadece senin içinde değil, dedi. Herkesin içinde bir Ariel duvarı vardır. Kimisi onu saklar, kimisi onunla yaşar. Bu sözler, Forina'nın kalbindeki duvarın ilk taşını yerinden oynattı. Ancak kaderin sakladığı sırlar vardı. Bir gün Forina, Nefyos'un ve Kuan'ın çocukluk arkadaşları olduklarını öğrendi. Ve ikisinin de onu sevdiğini, ama hayat, oyunlarını eksik oynamazdı. Bir kaza, Kuan'ın hayatını almış gibi görünüyordu. Forina yıkılmıştı. Fakat bir gece, Nefyos gerçeği itiraf etti, o kazaya sebep olan kendisiydi. Bu itiraf, Forina için bir kıyamet gibiydi. Ama nefret yerine affetmeyi seçti. Çünkü artık biliyordu ki sevgi, sahip olmak değil, anlamak ve affetmekti. Affetmek, duvarları yıkan bir ışık gibiydi. Ve o ışık, Forina'nın içinde yeniden doğdu. Yıllar sonra kader bir kez daha mucize gösterdi. Kuan yaşıyordu ama geçmişini, kim olduğunu, sevdiğini unutmuştu. Zaman onları bir kez daha aynı yerde buluşturdu. Üçü, geçmişin, bugünün ve affın buluştuğu noktada yeniden karşı karşıya geldi. O an Forina sessizce gülümsedi ve dedi ki, kaybettiğiniz ben oldum ama kazandığınız şey kendi insanlığınızdı.
O söz, her şeyi değiştirdi. Ariel duvarı çatlamaya başladı. Işık, o çatlaklardan süzülerek karanlığı yuttu. Forina, ilk defa gerçekten özgür hissetti. Artık ne duvar vardı, ne de korku. Gökyüzüne baktı, gözlerini kapadı ve fısıldadı, teşekkür ederim. Bana acının içinde yaşamayı, ondan kaçmamayı öğrettin. O artık geçmişe değil, ışığa doğru yürüyordu. Sevginin bir yük değil, bir armağan olduğunu anlayarak, Nefyos ve Kuan sessizce onu izlediler. Üçü de aynı duyguyu paylaşıyordu, bazı hikayeler bitmez. Sadece yeni bir biçimde yeniden başlar.